Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni çok güzel videolarla sizlerleyiz. Dizi Aşkı kanalında güzel oyuncu Birce Akalay'dan çok güzel kareler geldi. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, kanalınızı yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bize destek olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.